Merhaba sevgilim. Sana bu yazıyı bilmediğim bir hastanenin hiç bilmediğim tek kişilik bir odasından yazıyorum. Az önce kapıda doktorlar konuşurken duydum. Tehlikeli olabilirmişim ve takip edilmeliymişim. Neden bunları konuştuklarını anlamış değilim. Acaba hasta mıyım ki ben? Neyse. Uzunca bir süredir sana mektup yazamıyorum, arayamıyorum ve soramıyorum. Bana kızmıyorsun değil mi? Burada ben iğnelerle ayakta durabiliyorum. Ve yanı başımdaki masanın üzerinde duran mavi toka. Ona bakarak kendi kendime konuşuyorum. Ve arada hemşireler iğne vurmaya geldiklerinde soruyorlar. Bu kimin diye. Diyorum ki, diyorum ki bu benim olmayacak duaya amin deyişim. Şaşırıyorlar ve gidiyorlar. Burada biz seni çok özlüyoruz. Biz burada hep seni düşünüyoruz. Mavi tokan yine o güzel saçlarına yakışmış mıydı acaba? Ve doğmamış olan kızıma vereceğim ismin başka bir adamın ismiyle mi anılıyordu? Bunları düşündüğümde kalbim acıyor ve tek ilacım olan sensizliği sürüyorum kanayan yarama. Farkındayım aslında her şeyin. Fazla ömrüm kalmadığını da biliyorum. Ve seni seviyorum. Senin beni hiç sevmediğini bile bile. Seni seviyorum. Seni seviyorum.